Arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte PKX'de bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte NPC boyamayı sonunu yapmaya çalışacağız. Aslında gün gün bunu yapsaydım iyi olacaktı da aklıma tam da şu sondan bir önceki gün geldiği için o yüzden. Bir de oyuna giren yeni şu iki arabayı gösterdim ama fakat paralı oldukları için göstermeyeceğim. Neden ise şu, ben oyunları para harcamayı bir sevmiyorum. Hep önermiyorum yani. O sırada oyun yaparım bayağı YouTuber der. Şaka bir yana. Aslında hiç param yok o yüzden. <laughs> Şaka, şaka bir yana. Ay çok, çok tatlısın. Ne galaktik köpek. He yok, ticaret etmeyeceğim. Bu arada yeni karakterim nasıl? Altındaki kız mı erkek? Altındaki kıyafet kızım mı yoksa erkeğim mi olduğunu anlamadım. Neyse, biz bu şu renk serine başlayalım. Siz de abone olmayı like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı like atmayı unutmayın. Nefesim kesecek. <laughs> Nefesim kesildi. Şurada günlük ödül vardı değil mi? Aha para. Al bakalım. Ay şu güzelmiş lan, şundan almak istiyorum. Haydi o zaman biz en iyisi bildiğimiz şekilde yani şunu alarak başlayalım. Fiyo, şuradan bir şey var. Kız seni yanlışlıkla şey zannettim, böyle eğilip de şey yaparsın sen. Aha PK işte yeni güncelleme şeye araçları falan, ben araçları göstermiyorum. <laughs> Niye böyle oldu ya? Ne oldu be? Bir şey yaptım mı? Neyse, çaktırmayın. İnşallah şehrin içinde ya da bir apartmanın içinde değildir ve bir tanesini gördüm. Hoppa. İlkini açıyoruz. Renkti. Abicim sen korsan. Ya ağlıyor mu? Kıyamam. Lan. Aa, çok neşeli oldu lan renkli olunca. Demek ki bak, renksiz dünya mutsuz dünyadır. Çok iyi örnek vermiş. Seviyoruz PK işte. Bunu not alın. Diyen renksiz dünya mutsuz dünyadır. Aa şunun da rengi gitmiş. Lan bunun da rengi gitmiş. Lan bu sarı değil miydi? Ana renkleri gidiyor teker teker. İmdat, renkler gidiyor. Şurada var mı? Hiç de göremiyorum ki ne. Hı. O ne bir kelime ya. Ha buldum. Burada da çok güzel saçlı bir tane siyahlı adı abimiz var. Adam var diyecektim. Abi sen niye böyle üzgünsün? Yeşil yapraklarında varmış. Ha üzüldüm. Al buyur. He? Evet tamam, üstüne üzüldüm. Bu arada hakikaten şeymiş. Ya sen çok tatlısın yesinler. <laughs> Senin biçim. Şuraya gidiyoruz. Ya bu hızlı bitecek gibi gözüküyor. İnşallah hızlı bitmez arkadaşlar. Neyse, videoyu yeni şeyler yetiştirelim.
Şöyle çevreye bakayım. Yoksa biraz. Aa, orada. Vurdum. Vurdum. <laughs> Gidiyorum ya. Niye git? Niye aşağıya düşüyorsun ya? <laughs> Aşağıya niye düşüyorsun? Niye güldüm ben de bilmiyorum. Neyse ben de deve petimi koyayım da bir deve bir ceylan deriz. Şahna devemizi koyalım. Koş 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 koş. Tamam, devemizi koyduk. Hayra kadar konkursa da. Ya ben şunu tamamlayamayacağım. Ben bunu anladım arkadaşlar. Neden mi? Çünkü 7 arkadaş istiyor. Bende kaç tane arkadaş var bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam da 7 tane adam varmış ya. Üf. En son şuradaydı. Dur oraya doğru gideyim ya. <laughs> Düşmüşken oraya da gideyim. Bunlar da hiç kimse almıyor ya. Tam da şunun arkasındaydı. Bir daha düşüyor. <laughs> Bir daha düşesim varmış. Ne gülerim ama. Hop. Çok erken yere gittik. Ve kızımızı da ettik. Kız kaç kaç, yüzü değişik. Kaç kaç. Burada değil miymiş? La çık çık ha. Uy. Uy, uçuyor. Uçuyor. Bakayım. Burada yoktu genellikle. Burada da yok. Evin arkasında yok. Şurada da yoktur inşallah. Tamam. Şehre bakabileceğim. Şehirde devam edeceğim. Şehirde çok değişik bir şey gördüm arkadaşlar da. Aha da şu iglo'da. Aha. Şura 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 şura, boş ver boş ver boş ver. Petam boş ver boş ver. Zaten buradaymış. Ben bunu bulamazdım. Aha buldum. 100 altın çıktı. Ana adamı nereye saklamışlar? Ben bunu hayatta bulamazdım arkadaşlar bakın. Bunu en son göstereceğim. Çünkü şey... La hayır. Hayır. Ben şu köpek yerine bakacaktım. İyi ki bak. İyi ki bir şeyler yapmışım bak. Allah sen. Bak Allah ona basıyorum da öyle. Mağaranın içinde olduğunu hayatta bulamazdım. Oyunum kaçıyor. Ha tamam. Şöyle bir şey. Yokmuş arkadaşlar. Neyse ben şehre doğru gideceğim. Şehirde bir gün. Günlerden günü Güllü Mehmet Ağa. Ne alaka ben de bilmiyorum. Bakayım şu namazlık şeyinde. Namaz şeyinde. Ben şu eşyaları alacaktım, en son unuttum galiba. Almasım da var mı? Elma almasım da varmış. Amasya elmas'ta da. Türkiye'nin yerli elmas'ta da. Burada değil. Şurada değil. Şuraya da bakacağım arkadaşlar. Aa benim evmiş lan. Bu kiminle bir diyecektim. <laughs> Her zaman şu artı şey görünce kimin evi diye düşünüyorum. Bir türlü öğrenemedim bizim oyuncularda olduğunu. Eskiden de böyle yapıyordum arkadaşlar. PKX'de oynadığım zamanlarda hep böyle karıştırıyordum. Ya çok eskiden karıştırmıyorum ya. Bence burada mıdır? Burada değilmiş. Tamam ya.
Ana bizim şu yıldız kadınıyla ay ay gitme. Admin birlikte mi olmaya çalışıyor lan? Bu ne? Ah gitme gitme. Ana admin'e bak. Oradaki admin admin değil miydi ya? Dur bir dakika. Dur birazdan bakarız arkadaşlar. Yuppi. Hakikaten diğerini bulamadık ya. Dediğim gibi arkadaşlar diğer dükkanlarda yoktur inşallah. Ha, dükkanın içine koymamışlardır. Koydularsa ayvayı yedik. Çünkü burada bir sürü dükkan var. Şehrin içinde yok. Demek ki ben gol oldum. Bulamazsam da soru şeklini çekip bulduğumu göstereceğim. Ne çıktığını merak edeceğim. Ama çok uğraşmayalım arkadaşlar. Şöyle bir atlayalım ve şehir merkezine gidelim. Yuppi. İşte bak şuradaki ha altı farklıymış. Ve kafası da değişikmiş. Ben yeni fark ediyorum. Yuppi. Dur bir dakika arkadaşlar. Acaba aha da adam çıktı. Bu çıkmadı. Ya ben bunu şey he. Sen bir çık. La bir gösterme, bir tane kalmış. Ya bu adam da çok meraklı pet değiştirmeye ya. Sanki bir şey. Ne diyorsun Bob? Ne diyorsun? Ne diyorsun bakayım? Çıkabilirsem bir de ya. Ya dalga geçiyor ya. Oğlum benden onun bir tane daha vardı. Sana ne? Tipe bak ya, tipsiz. Ya yaptığı hareketlere bak ya. Hiç admin izlemiyordur seni. Dur bir dakika, sen kaşındın oğlum. Ben bunu çıkartmayı sevmiyorum. Ne buranın... Aha ne bu? Saç vermeyeceğim tabii ki de. Al bak bari. Sende bu var mıydı? Nebula kirpi. Bunun ismi Nebula. Hayır tabii ki de ya. Pet takaslamayacağım. Petim çok olursa takipçilere takaslarım belki. O da ödül maliyeti. Ama o kadar da petim yok. <laughs> Düşünsenize. YouTuber'ım birisi bu, ben de olabilirim. Pet takaslayacağım, herkes gelsin. Aley diyormuş. Merhaba arkadaşlarım mı? Hadi çok arkadaşa ihtiyacım var. İşte böyle kabul ediyordur. Şu an niyeyse altım titreşiyor gibi konuşurken. Bip bip bip. İşte şehirlerin içinde falan olmasın. Şuraya iyi bakamamıştım. Şuraya bir bakacağım. Gerçi orada birisi vardı değil mi? Ama ön tarafına bakmamıştım. Şuralara hiç bakmamıştım. Bakalım. Aha şurada birisi varmış.
Allah'tan eski o huylarım yokmuş arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Şu felsefeyle düşünüyordum. Oha, elmayı havada aldım. Arkamdan gelmiyor değil mi? Benim peti kayboldu ya. Şöyle petimi içine sokayım da. He? Tamamdır. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar birazcık uzun sürecek. Ben bir 5 dakika. Gençler ben nerede olduğunu yine bulamadım ya. Vay, ikincisi gibi yine şehirde saklanıyor mu ya? İyi, ben ne olarak geçsem? Dur bir dakika. Şöyle bir tepeden baksak. Uçurtmamızda tepeden şöyle bir baksak. Ya da dur, şunu yapmayalım. Nereye gezebiliriz? Kitapla gezmek istiyorum da kitap çok gereksiz arkadaşlar. Aynı hızda gidiyor. Zıplaması da aynı. Bilmem ne. Hani kitabı alacaklar. Aldıysanız, almayı düşünüyorsanız artık hayır. Bu neymiş? Sizin pek takaslamayı seviyorsunuz. Arkadaş olmak ister misin? Dur. Allah Allah. Ne chapter ton ne olur elmas kodları var. Ha. Bunlar nasıl yapılır acaba? Ne arkadaş olmak ister misin? Ben arkadaşlık aramıyorum pek fazla. Çok sağ kardeşim de arkadaşlık aramak istemiyorum. Oo. Konuşurken kafam döndü. O sonuncusuysa buradaysa burada bir yerde. Sonuncusu buradaysa ve tamamlandıysa ilk baştaki şehirde bir yerdedir o zaman. Arkadaş benim peşimden gelmedi inşallah. Dükkanın içinde de olmasın ya inşallah. Ay, yanlış yere girdim. Dükkanın içinde değildir. Aa, İnşallah yani. Aa, şeyin de içinde olabilir, oyunun içinde. Ama herkes oyunun içine girmeye çalışırdı, olmaz. Hiç girmişlerdir. Sabah girmişlerdir bence. Vallahi kaykay ile süpürgenin hızından eşdeğer bu en yavaş eşya budur bence. Aksini söyleyen haksızdır ya. Bu ne? Bunu devre bastı. Belki buradakine hemen tamir ettiniz ya. Ehe. Yok arkadaşlar, nerede lan? Arkadaşlar robotun arkasından yanlışlıkla düştüm, bir de nerede çıktı ya, delireceğim ama. Kız sen ne? Kız mısın erkek misin? Ha, erkek misin daha çok güzel. Öf, erkek niye buradasın diyecektim de. Sen niye buradasın ya? Öf. Ay düşeceğim. Senin yüzünden bak video uzadı. Bak ben güncellemede tanıtacaktım. Tamam tanıtın mavi eşya. Allah'ım. Ve bütün hepsini buldum. Rozet aldım. Rozet neymiş bakalım. Etiket pardon. Neymiş? Tüm renkler.
35 MC şey yap ve kutu kazandım. Kutuyu da hemen merak ettim, bakalım, çaktırmayın. Aa, nereden bakıyorduk arkadaşlardan? Ne sapkalardan bakıyorduk. Sapkalardan. Aha nasıl? Abi bu ne ya? Artık yeni kanalın ismini değiştiriyorum. Kutu kafası. Bir tane YouTuber var. Hatırlayanınız vardı. Bir tane kafasıydı. Ne kafası ya? Çok severek izliyorduk. Bir tane YouTuber'dı. PKX'de değildi ya. Ha çok bildiğim bir YouTuber da. Ha hatırladım hatırladım. Hatırlayanlar varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Ne kafasıydı? Malum kapanan oyunun bir YouTuber'ıydı. Artık o oyunu biliyorsunuzdur. Haydi bakalım yorumlara yazın ne kafasıydı? Ha bilen ne bilir, bilmeyenler için artık yok artık. Ben güncelleme tanıtayım. Şimdi güncelleme moduma geleceğim. Güncelleme moduma giriyorum arkadaşlar. Girdim. Evet, güncelleme modumdayım. Evet, sesimi de değiştirmek zorunda kaldım. İlk güncellememiz sahipsiz motor, gülen motor. Gülen motor. Bakalım fiyatına. Abacağım ben bu motor ne ya motor? Bizim motor daha güzel ya. Buna bakalım dondurma aracına. Dondurma aracı yine de ucuz bir şey demedim. Bir de unicorn vardı, unicorn. Unicorn logo. Unicorn kafası. 100 elmasa bir tane alabiliyor musunuz? Dansı da varmış. Bu şey Rim Baba Rim Baba dansının şeyine benziyor. Aa pet. Aha Ramazan şeyi. Alalım bir tane. Alabiliyor muyuz ki ne? Yok alamıyor musunuz galiba. Bir elmas diyor. Alabiliyor musunuz? Alabiliyor musunuz? Ya niye bu? Ya merhaba arkadaş olma. Aa yanlışlıkla aldım. <laughs> Bir şey yanlışlıkla. <laughs> Ya güncelleme tanıtım ne güzel ya. Bir de şey yeni bir tane zırh varmış. Ha, onu da YouTube'da duydum. YouTube'dan duydum. Hemen söyleyeyim. Eğer bu PKX'de yapımcıların bir tane oyun vardı. PK Room diye. Her oyun oynarsınız yine bir tane zırh kazanırsınız. Onun görevlerini yaparsınız. Eğer görevlerini tamamladığınız zaman da o zırhı da şey yapabilirsiniz. O oyunu olanlar yorumlara yazsın. Aynı zamanda ne kafası diye onu da yazabilirsiniz. Ne domuz kardeş. Bu video çok uzadı. Ben de sorumu da sorayım çıkayım. Arkadaşlar. Dur hatta şu adminle ikisinin yanına gideyim. Hemen. Evet arkadaşlar geldim şu iki ağaçın yanına. Kesin sevgili olmaz zaten, neyse çaktırmayın. <laughs> Admin beni atacak kesin, neyse. Arkadaşlar PKX'de size arkadaşlarımı getireyim mi? Yani 5 lira isim getireyim mi? 5 lira isim, evet doğru söyledim. Onu getirmemi istiyorsanız yorumlara belirtmeniz yeterli. Getirmemi de istemiyorsanız Gerçi bunlar trip ye. Şimdi şey atalım neyse. Getireyim mi getirmeyeyim mi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, benden de buraya kadar olsun. Eğer bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayın. Kendinize bakın, hoşçakalın, sadece kalın. Bak bunlar da abone olmayı, like atmayı istiyorlar. Bakalım. Evet öyle istiyorlar işte, bak PKX'den evleri falan diyorlar. Şey diyorlar, bir şey diyorlar. Ben biraz önce bu yakışıklı kim dedi? <laughs> Ben de Allah'ım. Neyse kendinize bakın, hoşçakalın, sadece kalın. Bay bay. Yippee!